Merhabalar. Bugün Mobile Soccer League oyununu oynayacağız. MSL kısaltımı da. Yeni lig dedik. Bu bir futbol oyunu. İstediğimiz ligi seçiyoruz. Ben Turkish Lig olarak Fenerbahçe'yi seçiyorum. Next dedim sağ alttan. Yarım sezonda oynayabiliyoruz. Full sezonda oynayabiliyoruz. Full sezonu seçtim. Şimdi ilk maçı Fenerbahçe Alanya olarak verdi. Takımımızı üstten Players bölümüne tıklayarak seçebiliriz. Biraz eski sürüm olduğu için Fenerbahçe'den giden veya gelen karakterler arada olamayabiliyor. Burada başka karakterler de var. Ben kadromu yaptım. Bu olsun. Oynaya tıkladım. Alanyaspor Fenerbahçe maçı. Bu arada istediğiniz başka oyunlarda olursa lütfen yorumlara yazmanız yeterli. Ben videolarımın devamını getireceğim. Evet, Muriç aldı. Pası verdi Türüç. Deniz Türüç. Deniz Türüç. Ortayı atıyor. Attı. Atamadı. Engasama. Kartal alıyordu. Zanka kaptı. Max Cruz. Max Cruz şutunu çekti, olmadı. Emre Belözoğlu. Giuliano. Giuliano gidiyor. Giuliano gidemedi. Gerçekten iyi de oynuyor rakibimiz. Bot olmasına rağmen gayet iyi oynuyor. Emre Belözoğlu gidemedi. Vural. Max Cruz şut attı ve olmadı. Korner. Evet. Havadan bir atış yaptı. Muriç, Muriç ve gol. Evet. Vedat Muriç 25. dakikada birinci golünü atıyor. Kendisinin ve takımının ilk golü. Evet. Oyuna devam ediyoruz. Alanya takımı başladı. Engasama. Gasama. Hasan Ali Kaldırım orada. Deniz Türüç aldı. Oynarken hızlı ilerlemek için şurada sprint tuşu yazıyor. Yeşil ve büyük bir tuş. Gücünüzü kullanıyorsunuz. Bazen azalıyor. Trout ileriye pas vermek. Şut, şut atmak. Pas da pas atmak. Havadan veya normal pas. İlk yarımız bitti. Fenerbahçe 1, Alanyaspor 0. Evet. İkinci yarı pas attım. Başladık. Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu gidiyor. Emre Belözoğlu şut attı. Muriç şut attı. Olmadı. Korner. Riau kornere attı topu. Şimdi şut attı. İsla, İsla, İsla. İsla hızlı git. Olmadı. Serdar Aziz. Serdar Aziz şutunu attı. Olmadı. Max Kruse. Max Kruse attı. Vedat Muriç attı. Olmadı. Evet. Şimdi topunu attı. Korner vuruşunu yaptı Fenerbahçe takımı. İsla, İsla şutunu attı ve gol. 2-0. Mauricio Isla ikinci golünü atıyor. Ve böyle bir oyun. Mesela oyunu kapatmak istedim. Exit match diyorum ve maçtan çıkabiliyorum. Takım fikstürü, oynayacağımız diğer maçlar veya Dünya Kupası gibi maçlar, friend maçlar, istediğiniz takımı seçiyorsunuz. Kendi takımını ve başka bir takım. Böyle güzel bir oyun. Zorluğu olarak da buradan ayarlayabilirsiniz. Maçın zamanını da zorluğunu da ayarlayabilirsiniz. Evet. Kendinize iyi bakın. Can Özyürek YouTube'da kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.